Hadi oradan.
Can I sing to you?
Chem isimli pop grubunun üyelerinden Mima Kirigoe, radikal bir karar ile şarkıcılık kariyerini bırakır ve oyunculuğa soyunur. Ancak Mima'nın bu kararı hayranlarının bir bölümünü rahatsız etmiştir. Chem'den ayrılmasının ardından bilinmeyen bir numaradan kendisini hain ilan eden bir faks alır. Mima'nın menajeri Mima'ya kararlı olması ve önüne bakmasını ister. Japonya'da idol kavramı başka ülkelerle kıyaslanamaz. Buradan sonra Mima'nın ve idollerin hayatlarının dışarıdan göründüğü kadar güzel olmadığını fark ederiz. Kendine ait hiçbir kararı olmayan Mima üstüne psikolojik sorunlar yaşar. Her şeyi Mima'nın gözünden gördüğümüz için onun yerine kendimizi çok rahat koyabiliriz. Yaşanmış bir hikayeyi özetleyen bu yapım sizin gününüzü asık bir suratla geçirmenize yol açabilir. Çok aktif bir insansanız izleyip kendinizi harap etmeyin.